Bir kişinin ödediği aylık ev kirası aylık gelirinin %20'si kadar. Ödediği aylık elektrik faturası aylık gelirinin %5'i kadar ve ödediği su faturası da aylık kira ve aylık elektrik faturası ücretleri toplamının %10'u kadardır. Ne var arkadaşlar? Bir, aylık olarak şuraya yazayım bakın. Aylık. Aylık olarak ev kirası var. Daha sonra elektrik faturası var. Daha sonra geliri var. Peki devam ediyorum. Bir de su faturası var. Ev kirası gelirinin %20'si kadar. Yani geliri 100x ise ev kirası %20'si 20x. Peki. Ödediği aylık elektrik faturası aylık gelirinin %5'i kadar. Yani 5x. Ödediği aylık su faturası da aylık kira ve aylık elektrik faturası toplamının %10'u kadar. Kira ve yani ev ve elektrik 25x. 25x ile arkadaşlar %10'u nedir? 2,5x olarak karşıma geldi. Peki. Devam ediyorum. Aylık ev kirası, aylık elektrik faturası ve aylık su faturası giderlerinden sonra bu kişinin elinde kalan ücret 2900 TL olduğuna göre bu kişi senede kaç TL su faturası öder? Bu kişinin aylık ödediği ev kirası, aylık ödediği elektrik faturası ve aylık ödediği su faturası ücretleri değişmemektedir. Şimdi arkadaşlar toplam 100x geliri var. Bundan çıkartacağım. 20x artı 5x 25x artı 2,5x 27,5x eşittir 2900. 100x'ten 27,5x'i çıkarttım. 72,5x. 72,5x eşittir 2900'den. Bakın arkadaşlar 725'in normalde kaç katı? 4 katı. Yani x eşittir 40 olarak karşıma geldi. Kişi senede kaç TL su faturası öder? Şimdi bu faturaları tek tek bulalım. Ev kirası 40 çarpı 5 değil mi arkadaşlar? Ev kirasının 40 çarpı 20 pardon 40 çarpı 20. 800 TL olduğunu gördüm. Peki. Elektrik faturası aylık olarak 40 çarpı 5'ten 200 TL olduğunu gördüm. Ve su faturası 40 çarpı 2,5'tan arkadaşlar 100 TL olduğunu gördüm. Aylık 100 TL ise bir yılda da 12 ay varsa 10 çarpı 12'den yıllık olarak 1200 TL'lik bir su faturası vardır. Cevabımız A şıkkındadır arkadaşlar.